Eğer Allah Azze ve Celle zalimin hesabını hemen verse o zaman yeryüzünde bir tane insan kalmaz. Her zalimin ruhunun kabz edileceği bir an var. Likulli nebe'in mustakar. Bu ayet-i kerime Mekke-i Mükerreme'de Bilal-i Habeşi'ye, Mekke-i Mükerreme'de Yasir'e diyordu ki, zulüm kararlarının alındığı, Darun Nedve'nin çökeceği bir zaman var, bekleyin, acele etmeyin. Ey Müslümanlar, mücadelenize devam edin, cihada devam edin. Nasıl ki Müslümanlara Mekke sokaklarında işkence eden Ebu Cehil'in parlamentosunun bir yıkılma zamanı var. Darun Nedve nasıl yıkıldıysa göreceksiniz, sabreder, Allah'ın dinine, şeriatına ittiba eder, camileri delikanlılarla doldurursak her haberin bir gerçekleşme zamanı var. İsrail'in yıkılacağı bir zaman var. Darun Nedve'yi yıkan Allah Azze ve Celle Netanyahu'nun sarayını o mübarek topraklara vallahi gömecektir. Bekle.